Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor, hangi enerjiler içerisinde, gündeminde neler var? Evet, bu okumanın enerjisine dahil olmak için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve özel danışmanlıklar için topluluk kısmında adreslerim vardır. Sadece size özel, kişisel olarak görüştüğümüz danışmanlıklara da oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu insanın sizinle alakalı düşüncelerinde, şu anki hissettiklerinde şöyle bir durum var. Bir kere size karşı güçlü durmaya çalıştığını söylüyor ama burada bir ikiyüzlülük durumu var. Yani bir yandan böyle ben güçlüyüm işte hiç umurumda değil gibi böyle biraz egosal tavırları var ama altta öyle değil diyor. Size karşı hala duyguları var, beslediği duygular bitmemiş ve diyor ki yani senin benim üzerindeki etkin yüksek. Hani bu insanın kuzu gibi olabilecek de bir yapısı da var diyebilirim. Ve bakın bu aralar uyku problemleri çekiyor, uyuyamıyor, çok fazla elham var. Kendi kendini dolduruşa getirdiğini söylüyor ve huzursuz, yani olumsuz düşünceler ona akıyor. Kendini iyi hissetmiyor. Uyku problemlerinin olduğunu ve biraz daha geç yattığını ya da yatıyorsa da uyuyamadığını, huzursuz olduğunu, geçmiş sürekli aklında döndüğünü ve her ne kadar bunu göstermesi de diyor çok fazla etkilendiğini söylüyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Artık diyor ki sizin ona karşı bir isteksizlik olduğunuzu düşünüyor. Bir küsmüş olabilirsiniz, artık hevesiniz olmayabilir. O bunu hissetmiş. Ve diyor ki yani artık diyor bana karşı isteksiz ve keyfi yok, belli bir gönül de yok gibi davranıyor. Hani bir şey uzatıyorum. Bu insan size ufak tefek şeyler yapmış olabilir. Yani ufak tam böyle ama bunlara karşı artık sizi yeterli bulmuyorsunuz. Yeterli hissetmiyorsunuz. Ve diyor ki bu yüzden sana bir eylemde bulunacağım. Bakın burada aslan kartı var. Burada da aslan var. Aslanla başladık, aslanla <laughs> bitirdik. Yani üzerinizdeki gerçekten güç devam ediyor ve şunu söylüyor. Size karşı aktif olma isteği var bu insanda.
Bakın şimdi şöyle bir enerji var aklınızdaki insanda. Diyor ki ben diyor yani sizi daha çok oturup onu bekleyen, yine de güçlü duran bir insan olarak gösteriyor. Çünkü neden? Onun üzerindeki etkiniz güçlü. Bir kere onu etkilemişsiniz. Yani onda güçlü hisler, bağlantı oluşturmuşsunuz. Ya da aranızda öyle bir güçlü bir bağlantı, derinden bir bağlantı hissediyor olabilir. Hani ne yaşanmış olursa olsun o bunları hissediyor. Bakın burada sizi daha çok onu oturan ve bekleyen, bir şey yapmayan bir insan olarak görüyor. Bakın burada şu var. Hani bu Mida karakteri biraz kıskanç bir karakterdir. Aldatıldığını düşünür. Size böyle adlandırılıyor. Yani hani ona karşı kıskanç enerjilerde olabileceğiniz ya da ihanet, aldatma gibi bir tutumları düşündüğünüzü hissediyor. Ama onun üzerinizdeki etkiniz dediğim gibi güçlü. Oturup beklediğinizi düşünüyor. Yani hiçbir şey yapmadığınızı, daha çok beklemede kaldığınızı ve kendi dünyanızda olduğunuzu ama yine de kendinizi böyle daha bir kıskançlık düşüncelerinizde olduğunuzu hissediyor. Size karşı huzursuz, uyuyamıyor. Çünkü neden? Siz ona karşı çok fazla bağlılık göstermişsiniz. Çok fazla emek vermişsiniz. Yani burada Asiranta kartı şudur. Böyle şunu anlatır. Yani çok fazla emek veren ve karşı taraftan hiçbir beklenti vermeden, belki de hani onunla bir şey paylaşmadan bile çok fazla fedakarlık yapabilen ve çok fazla karşı tarafa emek veren bir insan. Burada saçını süpürge eden bir karakter var. Bu yüzden huzursuz. Çünkü vicdanen huzursuzluk çekiyor. Vicdanı rahat değil. Sizi böyle hissettiği bir noktada gördüğü için. Şimdi ben burayı iki kadın olarak düşünmedim. Neden? Çünkü çok farklı bir enerji olarak geldi. Burada kendini güçlü gösteren ve güçlü durmaya çalışan, onun üzerindeki gücünüz gösterdi. Yani burada da ona karşı verdiğiniz emek gerçekten çok fazla fedakarlık olduğu için bu insan sizi bu şekilde gördüğünü söyleyebilirim. Kendisini huzursuz hissettiğini. Ama bakın burada diyor ki her ne kadar diyor bana küsse de, küskünlük de çevirse bizim yolumuz bitmedi. Daha yolumuz var. Biraz bu yol zorlu bir yol ama yola devam, bitmedi olarak gözüküyor. Biraz daha gözlem yapıyor. Daha bir olgunlukla size bir adım atacağını söylüyor burada.
Şimdi bakın burada bu insan şöyle bir enerji de geldi. Hani sürekli kendi enerjisine. Bakın siz burada ona bir şeyler yapmış olabilirsiniz. Ufak tefek eylemler, işaretler. Ama bu insan hiç odak noktasını bozmamış. Hep böyle merkezinde kalmış. Güçlü durmaya çalışmış ve burada odak noktasını bozmadığını ve hayatında kaldığını söylüyor. Dikkatini dağıtmadığını söylüyor. Bunu siz de olabilirsiniz. Yani üzerinize uygun olanı alın. Bu insan size böyle bir atılımlar, bir işaretler bırakmaya başlamış olabilir. Ve siz artık hani ben dikkatimi dağıtsın istemiyorum. Ne yaparsa yapsın, bana düzgün gelmedikten sonra o kadar sınır vermeyeceğim de diyor olabilirsiniz ama daha çok bana partneriniz geldi. Güçlü durmaya çalışmış ve buradan size karşı, bütün hamlelere karşı sınır çizdiğini söylüyor. Bakın burada aptal yürek kartı geldi. Burada diyor ki sizin ona karşı çok saf ve temiz duygularla olduğunuzu burada yine Asrantayı veriyor. Yani koşulsuzca seven, çok saf ve temiz bir enerjide olan bir insan olarak nitelendiğini söylüyor sizin. Bakın burada yol kartının üzerine yolculuk kartı geldi. Sizinle birçok basamaktan, birçok yoldan geçmiş ya da bu insanın hayatına birçok insan, birçok deneyim, birçok şey gelmiş ama diyor ki artık ben seninle yeniden bir yola çıkmayı düşünüyorum. Ve bakın burada baykuş kartıyla da birlikte zaten hayal kartı geldi. Şimdi bilinçaltı biraz da olumsuz. Zaten huzursuz olduğunu da gördük. Şimdi kafasında olumsuz kaygılar var ve onu korkutan düşünceler var. Burada olumsuza odaklanıyor. Yani olmayacak, olabilecek şeyleri böyle birazcık daha hayal dünyası açık olduğu için kendine bu düşünceleri açtığını söyleyebilirim. Bu yüzden de size eyleme geçecek. Yani artık hani zihni çünkü onu bir noktada korkutuyor ve bu yüzden de eyleme geçmek noktasına doğru gidecek. Sizinle ilgili bir eyleme geçeceğini söyleyebiliriz.
Bakın sizin burada korkularınız var, kaygılarınız var. Diyor ki bırakın, endişe etmeyin ve serbest bırakın enerjiyi, korkmayın. Hani korku, kaygı duyabilecek belli bir şey yok. Birazcık daha rahat olabilmeniz lazım ve kendinizi akışa doğru bırakın diyor burada. Şimdi partner de böyle olabilir. Biraz güçlü durmaya çalıştığı için sizinle alakalı onda da var. Huzursuzluk var çünkü kaygı var. Hani melekler ona diyor ki burada birazcık daha gevşe. Çünkü hani bu kadar kaygı duyacak bir şey yok. Burada bakın bir duraklama dönemindesiniz. Belli bir hareketsizlik var. Artık siz de bir şeyler yapabilmekten çok yorulmuşsunuz. Eskisi kadar siz de o kadar enerji göndermiyorsunuz. Bu insan düşünmeye başlamış bu süreçte işte geçmişi, geçmişte yaptıklarınızı, aranızda geçen durumları düşünüyor ve bu yüzden de aranızda bir hareketsizlik olduğunu, bir sessizlik olduğunu söylüyor. Bakın burada ne kadar çok yol kartı geldi. <laughs> Yani ve gözünüzün önünde çekiyorum yani yine yol, yine yol. Bakın sizinle yavaş ama yeni bir yola girecek. Bu yol biraz daha farklı bir açıdan olabilir, görüşmek isteyebilir ve burada gönülsüzlük var. Yani siz bu tutuma dair bir istemeyebilirsiniz. Bakın bazılarınız için de böyle hani engelleriniz olabilir aranızda. Size diyebilir hani biz yine de bir şeyler paylaşalım da çok ortaya açmayalım ama yine de birlikte olalım, bir şeyler paylaşalım diyebilir. Bakın burada pişmanlık geldi. Size karşı hatalarından dolayı ya da yapmadığı şeylerden dolayı pişmanlık duyduğunu, yanlış tercihler yaptığını ve işte zaten hayat dünyasında da böyle çok fazla olumsuz düşünceler olduğu için, pişmanlık enerjisinde olduğu için size bir eylemde bulunmayı düşünüyor arkadaşlar. Aklınızdaki insan. Evet, bugünlük bunları söyleyebiliriz. Umarım sizin adınıza güzel şeyler olur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.